Şimdi Erol Hoca yeni geldi. Alanyaspor çalışıyordu. Fenerbahçe kadrosu tamamıyla aşağı yukarı değişime uğradı. Yeni oyuncuları bir araya getirip sonradan dahil olan oyuncular var. Samatta gibi birkaç tane daha oyuncular var.
Evet.
İnanın bunların e, getirip de bir araya kaynaşması, atacağı pasın kalitesine kadar o kadar detaylar var ki.
Hı hı.
Çünkü e, aynı evin içerisinde karı koca bile bazı noktalarda daha yeni tanıyorlar birbirlerini. on sene geçiyor, bazen yeni tanıyorsunuz. Onun gibi düşünün. Daha yeni gelmiş bir oyuncu, oyuncu kalitesini oturtması zaman alabilir ama Fenerbahçe takımının bu zamanı verecek şeyi yok. Çünkü bu sene artık yaklaşık iki senede çok büyük sıkıntılar yaşayarak süreç ilerledi. Bir sürü kaoslar atlatıldı. Şimdi yeni gelen hoca bakıldığında kötü mü gidiyor? Hayır. İyi işler yapıyorlar. Camia olarak da bir havaya girildi. Bu Konya maçına kadar.
Hı hı.
Hiçbiri beklemiyordu. Konya maçı aslında onların için çok önemli bir maçtı. Yani o maçı kazansalardı bir tık daha yukarı çıkacaklardı ama erken sevinçlere başladılar. Şimdi tabii camia uzun zamandır, iki senedir sıkıntı yaşıyor ya.
Evet.
Hatta şeylere çıktılar, balkona gittiler. Ee, şampiyonluk kutlaması gibi bir kutlama yapmaya başladılar. Bu aslında bir yerden sonra tamam bir takım havaya sokar. Ama sonrasında işte aynen öyle.
Biraz rehavete mi sokar diyorsun?
Çünkü tamam biz olduk. İşte bu, bu süreç böyle ilerler durumu oldu. Sonra da çıktılar Konya maçında hiç beklemedikleri bir mağlubiyet aldılar. Ee, çok kaliteli bir kadroya sahip. Şu anda ligin en kaliteli kadrosu Fenerbahçe'de.
Her mevkinin iki üç alternatifinin olduğunu konuşuyoruz.
Aynen öyle. Bir dönem önce Ersun Hoca'nın elindeki kadro bu değildi ama. Mesela siz Ersun Hoca'nın kadrosunu bugün Erol Bulut'a verseydiniz bu havayı yakalayamayabilirdi. Çünkü Ersun Hoca da tecrübeli bir hoca. Yani elinde şimdi her hoca böyle bir kadro olmasını ister.
O yüzden ligin en şanslı hocası olarak zaten konuşuyoruz.
En şanslı hocası. Herkese nasip olmuyor bazen, biliyor musunuz? Yani e, hepimiz işte bu işleri yapıyoruz. Bazen önünüze öyle bir kadro veriyorlar ki diyorsunuz ki hani ben bununla ne yapabilirim? Bir sonra hoca geliyor. Siz işte ligde kalıyorsunuz, mücadele falan filan. Sonra bir hoca geliyor. Önüne milyon T L işte bonservisli oyuncular.
Hı hı.
Sonra başarılı olunca diyorlar ki bak işte o başarılı oldu. Ama durum öyle değil. Aynı şartlarda değil. O yüzden Fenerbahçe takımı bu senenin en e, şampiyon olacak takımlarından bir tanesi. Olması gerekiyor. Zaten olmadığı takdirde sanırım e, hem başkan çok büyük bir stres yaşar, e, oyuncu grubu stres yaşar. Erol Hoca'nın için de sıkıntılı bir durum olur.